Şimdi tepe noktasından bahsediyor. Öncelikle tepe noktasını bulmalıyız. Tepe noktasını bulurken de tepe noktasının apsisinden başlıyoruz. Apsis eksi b bölü 2a formülünden ortaya çıkıyordu. Buradan x eşittir eksi b dediğimiz sayı eksi 4. X'in önündeki sayı. Şöyle yazıyorum, eksi 4 bölü 2 çarpı a sayısı x karenin katsayısı ki o da 1'dir. 2 tane eksi olduğu için artı olacak. 4. 2 çarpı 1'den 2. 4'ü 2'ye bölersek x eşittir 2. Bu tepe noktasının apsisi. Tepe noktasının apsisi. Yani şöyle yazalım. Tepe noktasının apsisi. Şimdi ordinat bulacağız. Ordinatı bulurken de şu parabolde x yerine 2 yazıyoruz. Eğer biz parabolde x yerine 2 yazarsak 2'nin eşleştiği sayıyı buluruz. Y eşittir 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 eksi 8 olacaktı. Şöyle eksi 8. Y eşittir 2'nin karesi 4 eksi 8 eksi 8 eksi 16 artı 4, o da eksi 12 yapar. Demek ki bahsi geçen noktanın ordinatı eksi 12'ymiş demek. Yazıyorum yerine. Eksi 12. Bizden istenen bu noktanın x eksenine uzaklığı. İstersek koordinat sistemi çizip yaparız. Koordinat sistemi çizerek yapabiliriz. Ya da direkt söylemek de mümkün. Eğer koordinat sistemini çizersek, şöyle çiziyorum. Bahsi geçen nokta 2'ye, x ekseni üzerinden 2, y ekseni üzerinden eksi 12'yi alıyorum. Bahsi geçen nokta bu. Bu noktanın x eksenine olan uzaklığı ki şudur. X eksenine olan mesafe budur. Şurası 12 olduğuna göre eksi 12 noktası, bu uzunluk 12'dir. Yani şu pembe uzunluk 12 birim olur. Tabi direkt şuradan söylemek de mümkün. Bu noktanın x eksenine olan uzaklığı ordinatın mutlak değeri olur. Buradan da söyleyebiliyoruz. Uzaklık eşittir 12. Eksi 12'nin mutlak değerini alarak da söyleyebiliriz. Evet, var mı anlaşılmayan?